Rasyonel sayılarda sıfırdan başla test birdeyiz arkadaşlar. Soru bir ne diyor? Eş bölmelere ayrılmış yukarıdaki şekilde boyalı kısım ile gösterilmek istenen kesir değerini yazınız. Arkadaşlar pay payda. Payda alt taraf oluyor değil mi? Payda. Üst tarafta pay diyoruz. Şimdi boyalı kısmı üste yazacağım. Paya iki arkadaşlar. Alt tarafa ise bir bütünün kaç parça ayrılmışsa o parçaların sayısını yazacağım. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bu kesrin değeri arkadaşlar, yani boyalı kısımla ifade edilen kesirin değeri iki bölü beş arkadaşlar. Yani burada birden küçük bir şey görüyoruz. Çünkü bir olması için beş bölü beş olması gerekiyor. Ama sadece iki parçası kastedildiği için, yani bütünümüz beşe bölünmüşse iki parçasının alındığı bize gösteriliyor. Bu soru şöyle de sorulabilirdi. Renkli kısmın bütününe oranı nedir diyebilirdi. Orada da iki bölü beşten bahsederdik arkadaşlar. Soru iki diyor ki yukarıdaki kesirlerden hangileri basit kesirdir? Arkadaşlar bir ve eksi birden, birden küçük, evet birden küçük, birden küçük ve eksi birden büyük olan kesirler ne oluyor? Basit kesir oluyor. Mesela dokuz bölü sekiz arkadaşlar nedir? dokuz bölü sekizi şöyle de düşünebilirsiniz. sekiz bölü sekiz artı bir bölü sekiz diye de düşünebilirsiniz. Bu durumda şurası zaten bir oluyor. bir artı bir bölü sekiz diye de düşünebilirsiniz. Bunu tam sayılı olarak şöyle de yazabilirsiniz. İçinde bir tane tam var. O zaman bu basit kesir değil. bir bölü beş arkadaşlar birden küçük, bir olması için beş bölü beş olması gerekirdi. Yani dört bölü beş ile toplamak gerekir. birden dört bölü beş kadar miktarında eksik. O zaman bu basit kesir. on beş bölü yirmi beş de arkadaşlar bir yirmi sekiz bölü yirmi sekiz olduğuna göre on beş bölü yirmi sekiz de birden küçük arkadaşlar. kırk bölü otuz yedi ise otuz yedi bölü otuz yedi nedir arkadaşlar? birdir. kırk bölü otuz yedi birden büyük. O zaman bir ile üç ne diyeceğiz arkadaşlar? Basit kesirlerdir diyeceğiz. Pardon, iki ile üç basit kesirlerdir. Soru üç. A bölü yedi kesri bir basit kesir olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Burada ne diyeceğiz? Yani yedi bölü yedi içinde bir tane tam olduğu için birleşik kesir olur. Ama yedi bölü yediden önce altı bölü yedi, beş bölü yedi, dört bölü yedi bunların kendisi basit kesir olur arkadaşlar. Ve A değeri en fazla altı değerini alır. Soru dört arkadaşlar. sekiz bölü K kesri. Basit kesir olduğuna göre K'nin alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi sekiz bölü sekiz olsaydı bu bire eşit olurdu ve birleşik kesir oluşurdu. Birleşik kesir.
Benim istediğim şey ise birden küçük bir kesir arkadaşlar. O zaman sekiz bölü dokuz, sekiz bölü on, sekiz bölü on bir yazdığımda bu alt tarafı sonsuza kadar gidebilir. Bu durumda sekiz bölü dokuz yazdığımda ne diyeceğim arkadaşlar? sekiz bölü dokuz basit kesirdir ve K değeri en küçük dokuz değerini alır arkadaşlar. A bölü on kesri bir birleşik kesir olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır diyor arkadaşlar. Birleşik kesirse içinde bir tamın ya da birin kesinlikle bulunması gerekiyor. Mesela bir bölü on yazsam bu basit kesir olur. Çünkü ne, neden arkadaşlar? birden küçük. Ama on bölü on yazdığımda bu bire eşit oluyor. Mesela on bir bölü on yazdığımda şöyle yazabilirim. on bölü on artı bir bölü on. Şurası bir olduğundan bir artı bir bölü ona da dönüştürebilirim. Demek ki şu ve şu arkadaşlar birleşik kesir sayılıyor. O zaman demek ki on bölü on, on bir bölü on, on iki bölü on ve devamında da şurası sonsuza kadar gider arkadaşlar. Bunların hepsi birleşik kesir olur. A'nın alacağı değer on, on bir, on iki ve böyle gidiyor. Demek ki en küçük değeri ne diyeceğiz? on diyeceğiz arkadaşlar. iki tam üç bölü dört tam sayılı kesrinin bileşik kesir olarak yazınız. Arkadaşlar genel olarak yaptığımız şey şöyle söyleniyor. Bakın iki ile dördü çarpıyoruz. Tamam mı? iki çarpı dört artı üç bölü dört diyeceğiz. Bu durumda sekiz artı üç bölü ne gelecek? dört gelecek arkadaşlar. Yani on bir bölü dört değerini buluruz. Tam sayılı kesirlerde arkadaşlar bu ne demek aslında? İki tane tamımız zaten var. Bununla üç bölü dördü topluyoruz anlamına geliyor. Bu da arkadaşlar mesela paydamız dört olursa iki nedir? Aslında sekiz bölü dörttür arkadaşlar. Demek ki ikinin yerine sekiz bölü dört yazıp üç bölü dört ile toplarsak yine on bir bölü dört bulacağız arkadaşlar. Yani şunu yaptım. ikinin altında gizli bir var dedim. üç bölü dört ile topladım değil mi? Şurayı paydaya eşitlemek için dört ile genişlettim. Burayı bir ile genişlettim. dört kere iki sekiz bölü dört artı üç bölü dört yine on bir bölü dört bulacağız arkadaşlar. beş tam. beş tam var değil mi elimde? Yani paydada da altı olduğuna göre ve her tam altı parçaya bölündüğüne göre otuz parça değil mi? otuz parça beş tam eder. Evet, demek ki şu beş arkadaşlar aslında otuz bölü altı oluyor. E orası otuz bölü altı ise diğer kısmı beş bölü altı ve bu durumda da otuz beş bölü altı şeklinde yazdığımızda bileşik kesre dönüşür.
Ezber yaparsak bu nasıl olacak? Diyeceğiz ki alttakiyle çarpılıyor. beş çarpı altı artı üsttekiyle toplanıyor ve alta payda aynen yazılıyor. otuz artı beş bölü altıdan yine otuz beş bölü altı geliyor. iki, iki tam on bölü on bir eşittir A bölü on bir olduğuna göre A kaçtır diye sormuş bize. Aslında şu kesri arkadaşlar tam sayılı kesre bileşik kesre çevirmiş. O zaman iki ile paydayı çarpıp payla toplayıp altına da on bir yazıyoruz. Bu durumda yirmi iki artı on bölü on bir gelecek ve otuz iki bölü on değerini bulacağım. Bu durumda A'nın otuz iki olduğunu söyleyebiliriz. iki tam on bölü on bir arkadaşlar benim bana göre şöyle yazılacak. on bölü on bir altında bir var. on bir ile paydayı genişlet. Bunu bir ile. on bir çarpı iki yirmi iki bölü on bir artı on bölü on birden arkadaşlar ne olacak? Yine otuz iki bölü on bulacağız. A otuz iki edecek. Soru dokuz arkadaşlar diyor ki bir tam. bir tam bir bölü iki. Bunu böyle okuyoruz değil mi arkadaşlar? bir tam bir bölü iki. Bakın bir tam bir bölü iki. Yani tam yazmadım ama. Kesrinin bileşik kesre dönüştürülmüş hali A bölü B'dir. A, B doğal sayılar olduğuna göre A artı B en az kaçtır? En az sorduğuna göre biraz daha fazlası da olabiliyor. Şimdi bu durumda arkadaşlar şunu bileşik kesre çevireceğim. bir artı bir bölü iki diyeceğim. bir nedir? Paydada iki olduğuna göre iki bölü ikidir. Artı bir bölü iki. Bu durumda üç bölü iki değerini bulacağız arkadaşlar. Yani mesela burada A üç iken B iki oluyor. Taraf tarafa toplarsam beş geliyor. Peki farklı olabilir miydi? Yani bize dedi ya e, ne demiş? En az kaçtır? Peki daha fazla olabiliyor mu? Evet arkadaşlar, mesela üç bölü iki kesrini ben mesela iki bölü iki ile genişlettiğimde altı bölü dört bulurum. Bu da aynı zamanda üç bölü iki eşittir ama bu durumda şuradan on gelecek A artı B. Buradan ne geliyor arkadaşlar? beş geliyor. Demek ki en az beş oluyor arkadaşlar. elli yedi bölü on bileşik kesrini tam sayılı yazın diyor arkadaşlar. elli yedi bölü on arkadaşlar. Peki altta on var ya paydada. Bu ne demek arkadaşlar? Elimizde on bölü on olduğunda bir tam oluyor. Çünkü niye? Bir tamı on parçaya bölmüşsen ve on parça almışsan bir var elinde demek. Peki elli yedi parça değil mi? elli yedi parça var elimizde şurada. Kaç tane on var içinde arkadaşlar? on artı on artı on artı on artı on artı yedi şeklinde yazabilirim. O zaman her on parça bir ediyorsa, bir ediyorsa, bir ediyorsa, bir ediyorsa, bir ediyorsa bir, iki, üç, dört, beş tane tamım var arkadaşlar.
Bir de yedi parçam var. Bu bir tam etmiyor. Çünkü niye? Onu şöyle yazacağım. yedi bölü on yazacağım. Ve beş tamımı da buraya yazacağım arkadaşlar. Bunun mantığı bu. Ama biraz daha ezberden gidelim arkadaşlar. Bize diyorlar ki siz elli yediyi ona bölün. Tamam, bölüyorum. beş defa var. beş kere on elli. Kalan yedi. Artık yedinin içinde ondan yok. O zaman bu benim tam kısmım değil mi? elli yedide beş tane on var. beş tam. Neye böldüm? ona böldüm. Üstüne kaldı yedi. Buradan da klasik bölme işleminden de siz bileşik kesri tam sayılı kesre çevirebilirsiniz. yetmiş beş bölü sekiz kesri tam sayılı kesir olarak yazıldığında elde edilen kesrin tam kısmı en çok kaç olur? A, demek ki tam kısmında biz farklı yazabiliyoruz. Arkadaşlar yetmiş beşin içinde kaç tane sekiz var? Çünkü bakın yetmiş beş bölü sekiz kesrini gördüğünüzde ne düşüneceksiniz? Şu sekiz size bir tamınız var arkadaşlar. Demek ki bu tam sekize bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bu sekize bölündüğünü ifade ediyor. Ama üsttekine geldiğimizde bu aslında elimizde ne kadar parça olduğunu gösteriyor. yetmiş beş tane. O zaman burada sekiz var. Şurada sekiz var. Değil mi? Burada sekiz var. yetmiş beşe kadar gitmem lazım. Yani dokuz tane var orada. Ben biliyorum dokuz kere sekiz yetmiş iki. dokuz çarpı sekiz artı üç bölü sekiz diye yazabilirim. Bak burada birazcık daha karıştıracağım olsun. Başka şeyler öğrenirsin, sonra toparlayacağım. Eşittir. dokuz çarpı sekiz bölü sekiz artı üç bölü sekiz de yazılabilir. Şunlar sadeleşirse eşittir. dokuz artı üç bölü sekiz yazılabilir. O zaman artıyı kaldıralım. Şöyle biz ne elde ediyoruz arkadaşlar? dokuz tam üç bölü sekiz elde ediyoruz. Peki normal bildiğimiz yerden gidelim. Bölme yapalım ve oradan bileşik kesre çevirelim. Şimdi yetmiş beşi yetmiş beşi sekize böleceğim. Burada dokuz defa var arkadaşlar. yetmiş iki üç geliyor. O zaman burası tam kısmı. Tamam. Şurası bölen değil mi? O zaman alta gelecek. üçte kalan üste gelecek. dokuz tam üç bölü sekiz. Arkadaşlar bakın tam sayılı kesiri dokuz tam üç bölü sekiz yazabileceğiniz gibi dokuz artı üç bölü sekiz de yazabilirsiniz. O zaman biz bunu arkadaşlar şöyle de yazabiliriz mesela. yedi, sekiz diyelim artı bir artı üç bölü sekiz de yazabiliriz. Tamam. Şimdi bakın ne yapacağım. Şu biri altında bir var. sekizde genişleteceğim. Eşittir diyorum. sekiz artı sekiz kere bir sekiz bölü sekiz artı üç bölü sekiz. Ne oldu biliyor musunuz? sekiz artı on bir bölü sekiz oldu.
Aslında şu dokuzdaki, dokuzdaki bir tamı kattım şuraya. O zaman demek ki ben bunu sekiz tam on bir bölü sekiz de yazabilirim. Neyi? yetmiş beş bölü sekizi arkadaşlar dokuz tam üç bölü sekiz yazabileceğim gibi sekiz tam on bir bölü sekiz de yazarım. Hatta bu sekizden bir tane tamı, yani sekiz parçayı on bire eklerim. on dokuz bölü sekiz de yazarım. Ne oldu? Tamım yediye düştü. Demek ki buradaki tam kısmını biz istersek azaltabiliriz. Ama o zaman buradaki pay artması gerekir. Peki burada bize ne diyor? Tam kısmı en çok kaç olur diyor. dokuz burada görünüyor. Evet, umarım anlaşılır olmuştur. Soru on iki arkadaşlar. Burada da diyor ki yukarıdaki eşitliklere göre y eksi x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi altmış yedi bölü on iki arkadaşlar. Bunu gelin ne yapalım? Tam sayılı kesire çevirelim. on ikiye böleceğiz değil mi? İçinde kaç tane tam olduğunu anlamaya çalışıyorum. Çünkü niye? altmış yedi bölü on iki kesrini ben büyüklük olarak algılamam gerekiyor. Arkadaşlar sayılar bize büyüklük, miktar, çokluk ifade eder. Peki böyle bir şeyin nasıl bir büyüklük aklınıza getirecek? Bakın şimdi diyelim ki on iki parçaya bölünmüş ya arkadaşlar. Şöyle bir sayı doğrumuz olsun. bir, iki. Eğer burayı siz on iki parçaya bölerseniz siz burayı artık on iki bölü on iki, şurayı da yirmi dört bölü on iki yazabilirsiniz değil mi? Yani burası yirmi dört bölü iki, on iki ikiye eşit. on iki bölü on iki bire eşit. Okey, güzel. Bir büyüklük düşünmenizi istiyorum. altmış yedi bölü on iki gördüğünüzde bir büyüklük düşünmenizi istiyorum. Yani altmış yedinin içinde on iki artı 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 yedi bölü on iki var. Bu durumda şurası beş tam ediyor arkadaşlar. Demek ki beş tam yedi bölü on iki şeklinde yazacağım. Bölmeyi yapalım. beş, beş kere on iki altmış. Buradan yedi geldi. İşte gördüğünüz gibi beş tam on iki yedi. Güzel. Şimdi ben bunu yazdım. Böyle yazdığımda alt taraf x oluyor. Çünkü şurada x var. Demek ki x'im benim on iki. Burada dursun. Diğer taraftan ne yapmış? Tam sayılı kesri birleşik kesre çevirmiş değil mi arkadaşlar? Onu da bulalım. Şimdi burada da arkadaşlar ne yapacağım ben? Diyeceğim ki sekiz tane tamım var değil mi? O zaman bu sekiz artı iki bölü üçtür. Demek ki sekizin altında bir var. üç ile genişletirsem yirmi dört bölü üç artı iki bölü üç. Bunun cevabı da yirmi altı bölü üç gelecek değil mi? Yani şunu yapıyorum arkadaşlar. sekiz tam iki bölü üç ya. sekiz çarpı üç artı iki bölü üç yapıyorum. Aynı şeyi yaptığım şeyle. Bu durumda üst taraftaki y mi? Y yirmi altı geldi.
Y yirmi altı geldi arkadaşlar. Taraf tarafa topladığımda pardon y eksi x diyor. O zaman bunu eksiyle çarpalım. Y eksi x eşittir. Ne oldu? yirmi altıdan on iki çıkardım. on dört cevabını bulacağım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Soru on üç. Yukarıdaki kesirler tam sayılı kesire dönüştürüldüğünde kaçının tam kısmı altı olur diyor. Şimdi yirmi yediyi dörde bölelim. Neye bakmam lazım? İçinde kaç tane dört var? Çünkü her dört burada bir tam ediyor. Yani yirmi yedinin içindeki her dört bir tam ediyor. Bir kez altı defa olduğunu söyleyebilirim. yirmi dört, üç geliyor. Buradaki bu kesrin içinde altı tane tam olduğu anlamına geliyor. Bunu yazdığımda şöyle yazacağım. Geriye kırk bir bölü on geliyor. dört defa var. dört kere on kırk. Kalan bir. O zaman dört tam bir bölü on geliyor. Burada altı yok. on dokuz bölü iki diyorum. on dokuz ikiye böldüğümde dokuz defa on sekiz bir kalıyor. Demek ki dokuz tam bir bölü iki olacak. Devam ediyorum. elli sekiz bölü dokuz diyorum. Burada altı defa var. altı kere dokuz elli dört. Kalan dört arkadaşlar. Burası da altı tam dört bölü dokuz geliyor. O zaman demek ki şurada da altı tane tam var. Peki hangilerinde var arkadaşlar? Kaçının kıs-, e, kısmı, tam kısmı altılı olur dediğinde burada iki tane buldum. Cevabımız iki olacak. yirmi yedi bölü dört kesrinden büyük olan en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. Sayı doğrusunda ben bunu düşünseydim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi alt taraf ne demek arkadaşlar? Her tamı, her tamı dörde böl diyor bana. Okey? Her tamı dörde böl diyor. Şu o zaman bir, iki, üç yaptığımda ne oldu? bir, iki, üç, dört geldi. Demek ki üç tane çizgi yaptığımda dört geliyor. Bakın. O zaman burası dört bölü dört. Burası sekiz bölü dört. Burası on iki bölü dört. Gidiyorum. Ne oldu? üç tam oldu. Burası ne olacak? on altı bölü dört. Burası ne olacak? yirmi bölü dört. yirmi dört bölü dört. yirmi sekiz bölü dört. Burası yediye eşit geldi. Buradaki püf nokta her bölüm şöyle bölünmüş arkadaşlar. Bakın ben yirmi yedi bölü dördü sayı doğrusunda arıyorum. Şimdi bu ne arkadaşlar? yirmi beş bölü dört. Bu ne arkadaşlar? yirmi altı bölü dört. Bu ne arkadaşlar? yirmi yedi bölü dört. Siz böyle bu sayı doğrusunu gösterebiliyor olmanız lazım. O zaman bizim yirmi yedi bölü dördümüz burası mı? Ondan küçük olan altı var tam. Büyük olan yedi var. Bana neyi soruyor? Diyor ki kesrinden büyük olan. Kesrinden büyük olan en küçük doğal sayı. E tamam, niye en küçük diyor? Sen istersen sekizi de alabilirsin. Çünkü yirmi yedi bölü dörtten sekiz de büyük. Ama en küçüğü yedi oluyor.
Cevabımız bu durumda yedi olacak arkadaşlar. Soru on beş arkadaşlar demiş ki otuz beş bölü on bir. Yukarıdaki eşitliğe göre A değeri kaçtır? Bize diyor ki otuz beşi on bire böl ve içinde kaç tane tam var ona bak. iki tane, üç tane. Evet, otuz üç çarptığımda gelecek. O zaman kalan iki olur. Demek ki bu benim tam kısmım. Bu ise payda da olacak ve üstü iki olacak. O zaman A değerinin üç, A değerinin üç geldiğini söyleyebilirim. Isındırma köşesi soru on altı arkadaşlar. Vedat aldığı karpuzdan daire şeklinde bir parça kesip bu parçayı aşağıdaki gibi eş dilimlere ayırarak bir dilimini yiyor. Vedat yediği dilim sayısının kalan dilim sayısına oranının her zaman bir basit kesir olmasını istediğine göre en fazla kaç dilim daha yiyebilir? Ha, biz kesiri nasıl oluşturuyoruz? Diyor ki bir parça kesip bu parçayı aşağıdaki gibi eş dilimlere ayırarak bir dilimini yiyor. Vedat yediği dilim sayısının yediği dilim sayısının kalan dilim sayısına oranın basit olmasını istiyor. Şimdi buradan kaç parça var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda sekiz vardı. Şimdi ye-, yenilen, yenilen bölü kalana bakacağız. Tamam. Bir yendi. Kaç kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. bir yendiğinde sorun yok. iki yendi. iki şu da gitsin arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki bölü altı da basit. Tamam, devam ediyorum. Peki şunu da yiyelim. Şuralar yendi. üç tane yani bölü. bir, iki, üç, dört, beş. üç bölü beş. Hala basit kesir. Bir dilim daha yiyorum arkadaşlar. Aa, bu sefer dört yendi. Kalan da şurası dört ve bire eşit oldu. Demek ki artık bunu alamayacağım. Bana ne dedi? Diyor ki en fazla kaç dilim daha yiyebilir? üç geliyor arkadaşlar. üç dilim daha yiyebilir. Yani e, C olduğunda, ha pardon, C değil. Niye? Bakın en fazla kaç dilim daha? Yani bir tanesini yemiş ya, sonrasında iki dilim daha yiyebilir. Toplamda üç dilim yediğinde ne olacak? En son basit kesir üç dilim yendiğinde olabilir.